O askıyı almadın da askıdan kopardın ya.
Şu an böyle daha rahat şey olduğu için bunu giyeceğiz. Merhaba, ben Şehmus Hazer. Bugün beraber bir gün geçireceğiz. Hadi başlayalım. Bugün benim evdeyiz ve benim bir günümün nasıl geçtiğini sizlere göstereceğim. Ayda maksimum 2 kez falan öyle bir gün oluyor. Dinlenme günü veya 3 gün. Basketbolcu olmadığım zaman yani. O günlerde ise genel olarak yapamadığım şeyleri veya vakit ayıramadığım arkadaşlarımı ve kendime vakit ayıramadığım şeyleri yapmaya çalışıyorum. Ve tabii bunu yaparken de dinlenmeme özen gösteriyorum. Çünkü diğer türlü zaten yoğun bir tempodasın. Boş gününde de kendini yoramıyorsun yani. İstesen de olmuyor. Böyle dinlenmeye ihtiyacın oluyor. Genelde de dinlenerek geçiyor. Rahatlamaya çalışıyorum yani. Bazen işte yoğunluktan izleyemediğim bazı dizilerin önemli bölümleri oluyor. Ona bakıyorum veya köpeğimle vakit geçiriyorum veya boş günümde hava güzel ise böyle parkta onu gezdirmek olsun diyebilirim. Arkadaşımla kahve içmek olsun. Çoğu zaman dediğim gibi idmandan sonra bu proteinin içindeki şeyler de değişiyor. Şu an bugün çok bir efor sarf etmediğim için direkt protein içiyoruz. Çoğu zaman böyle karışımlar oluyor. Hatta şurada şeyim var, menü var. O menüye göre protein şeyini hazırlıyorum yani. Şu an proteinimiz hazır. Biraz daha sakindi Batman'daki hayatım. Batman'dan sonra basketbol için Bandırma'ya gittim ve basketbol kariyerim böyle başladı. Hep bir hayalim vardı, sporcu olmak istiyordum. Sadece basketbol açısından değil, futbol oynuyordum önceden. Bir hep sporcu olma gibi bir isteğim vardı. Batman'da da öyle başladım, futbolla başladım. Sonra arkadaşlarım sayesinde basketbola başladım. Genç oyuncu olduğunuz için biraz bu yerlerde şans bulma işi biraz daha zor oluyor. Yani çoğu yerde öyle. Kimse size o şansı direkt vermiyor, kendiniz almanız gerekiyor. Benim de öyle bir hedefim vardı ve yine kendime güvendim ve A takımda da oynamaya başladım. Sonra A milli takım hedefim vardı. Ona da 20 yaşında ilk kez milli takıma seçildim. Yani A milli takıma.
Bir sonraki hedefim tabii NBA'ye gitmek olabilir. Hayatımı çünkü maçlara göre ayarladığım için bu da maç takvimi, ne zaman, nerede, nasıl oynayacağız ve hangi tarihte başlayacak, hangi tarihte bitecek. Maç takvimi yüzünden çok fazla seyahat ediyoruz ve ilk zamanlar oldukça zorluydu. Yani her hafta 3 şehir değiştiriyorsun ve bu bazıları 2 ülke oluyor değiştirdiğin şehirler. Başka yabancı ülkelere gidiyorsun. İlk zamanlar alışmakta biraz zorlandım tabii doğal olarak. Bir gün oradasın, hava soğuk, bir diğer yere gidiyorsun güneşli. Böyle adapte olmak biraz zor oluyordu tabii ilk zamanlar. Yeni yerler keşfediyorsun, görmediğin şehirleri, ülkeleri görüyorsun. Bu açıdan da güzel bir yanı da o diyebilirim ama yorucu ve yoğun. Ya bir köpeğim var ki onunla genelde vakit geçiriyorum. Adı da Oprah. Şu an zaten burada uyuyor. Horluyor hafiften biraz. Öyle bir günler oluyor ki yani antrenman olsun, maçta kötü bir performans günü, kötü bir günün olabiliyor. Tabii eve gelince onu gördüğüm zaman yani o çoğu şey, her şey gidiyor yani. Böyle bir rahatlatıyor yani, huzur veriyor, mutlu ediyor diyebilirim. Ben de yeri çok ayrı çünkü. Şunu giyeriz en azından. Silkelen hemen bir kendine gel. Evi çok özledim. Ben çok evde vakit geçirmeyi çok seviyorum. Böyle çünkü çok olmadığı için hep oteldesin, oteldesin. O evin şeyi farklı oluyor ya.
Yamultma öyle bana ağzını. Şu an sinirli bakışın.
Günler. Gel. Bir de burada köpek gezdirmek daha rahat. Yani öyle bir zorluğu yok. Gezdirebileceğin çok yer var. İnsanların köpeğe karşı şey de yok yani, ön yargısı falan da yok burada çok. Koş. Koş.
Oğlum bu seni döver. Gel.
<laughs> Hadi iyi günler.
I can't take no loss. I don't even know what it costs. I hit the ground then it go off. Yeah, hit the ground then it go off. Yeah, I can't take no loss. I don't even know what it costs. Yeah, I hit the ground then it go off. Yeah, hit the ground then it go off. Yeah, run it, Ooh, I really feel it's my time, think it's my year, yeah.
Şunları verelim.
Yeah, I really feel it's my time, think it's my year, yeah.
Tamam.
Yeah, I really feel it's my time, think it's my year, yeah. Yeah, I really feel it's my time, think it's my getting ready. Used to hold myself back.
Tabii hep girecek hali yok.
Keep on chugging, ran through everything in front of me. Might smoke bed heavy, got a whole agenda. Ain't as far to get ahead, so bump that, it's no surrender. Got a dollar flipped up. I'm trying to get it an FT to get them when they hand the crypto, learn how to fix that.
Allah. Tamam.
I don't really hold out of books, but I'ma learn how to fix that. Some opportunities that never come unless you're paying attention, so no, I can't miss that.
Sen basketbol oynuyor musun? Nerede oynuyorsun?
Kaan Spor DS'ye gidecektim de sakatlandım çok.
Ha, geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Kaç yaşındasın? 16, aa, daha gençsin. Oo. At bakayım biraz. Hep ben atacak değilim.
Look, I don't want to talk. How you try and press the kid and really you was soft.
Sor.
All you know is capping, homie, you don't know the law. Pedal to the metal, you ain't catching me in park. I just hit the start. I don't want to speak. Talking all that good, so I just hit you with the please. Running up the score like Tyreek, I'm going deep. Watch me how I'm saucing, I be spreading it with ease. You gon' see the peace. You gon' see the flex when you hear these writtens. Trust me, you know the difference. I got a long ways to climb before you see a slippage.
Kardeşim memnun oldum tanıştığımıza.
Ben de memnun oldum.
Kolay gelsin. Çalışmaya devam.
To me, hopefully this ain't wasted, and you know it ain't.
Gel buraya.
Take the time to marinate.
Gel buraya. Gel. Gel oğlum. Gel seni kucağıma alacağım. Gel. Gel. Hoppala. Bir tanem. Bir tanem.
Enayi.
Geliyor, geliyor.
Seni yerim ya.
Aferin.
Bu ne diye?
Bilmiyorum, böyle bir dişleri falan yamultuyor böyle. Ben Batman'da doğdum. 15-16 yaşına kadar Batman'da yaşadım. Hatta 15 yaşına kadar Batman'da yaşadım. Sonra Bandırma'ya taşındım basketbol için. Ya tabii imkansızlık vardı, onu yok diyemem. O zamanlar yani basketbola karşı ilgi de azdı. Ve bir profesyonellik yoktu yani o zamanlar. İşte ben ayrıldıktan sonra ve ben bir şeyleri gösterdikten sonra biraz daha o konuda gelişti. O ön yargı bir şekilde benim aracılığımla kırıldı gibi. Şu an daha çok basketbol sahası var. İnsanlar daha çok basketbolu biliyor, öğreniyor, takip ediyor. Ve bu işte benim de yapmak istediğim şeylerden biriydi. Ve zaten bununla ilgili bir projemiz de var orada. Yani böyle bir çalışmamız var. Güzel de gidiyor. Bir şekilde bir umut taşıyor ve bu benim için mutluluk verici yani.
Ben dedim benim önemli olan.
Bugün Decathlon'la beraber çok güzel bir gün geçirdik. Bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim.